O merkezli yarım çemberde AD ve DC uzunlukları birbirine eşit. DAB açısı 54 derece ise ABC açısı yani x kaç derecedir şeklinde sorulmuş sorumuz. Öncelikle OD ve OC'yi birleştirelim. Bunların her biri yarıçap kadar. O yüzden eşitlikleri, uzunlukları birbirine eşit olacak. X ise x, iki iç açı bir dış açıydı. Buradaki açımın toplamda 2x kadar olması lazım. Bana AD ve DC'nin birbirine eşit olduğunu söylemiş. Kirişin aynı uzunluktaki kirişlerin gördüğü yayların uzunlukları birbirine eşitti. Yani o yüzden buradaki açıların birbirine eşit olacak. Toplamda 2x kadardı. Yani buralarda x x kadar olacak. Ben buradaki ikizkenar üçgenimden x'i bulduğum zaman bu x'i de bulmuş oluyorum. 54 ise burası da 54. Üçgenimizin iç açıları toplamı 180'di. 54 54 daha 108. 180'den 108'i çıkarttığımız zaman x'i buluyoruz. Yani 72 cevabımız Edirne.